Evet arkadaşlar, <clears throat> hepinize merhabalar. Ee, bugün taktiğimizde neler yaptık onları bir göstermek istiyorum. Öncelikle kazanan kuponları bir gösterelim istiyorum. Ee, birinci kuponumuz bu dünün kuponuydu. Cuma gününün. Çok güvendiğim iki maç vardı üst olarak, Beşiktaş üst, Horn maçı üst. Ee, bir de Keçiören vardı. Bu da pek tavsiye etmiyorum ama çifte şans olarak almıştım ben o siteden. Ee, ikinci kuponumuz gene Horn üst, Beşiktaş gene üst, Aarhus maçı da gene üst. Bu şekilde yirmi liraya elli yedi T L. Üçüncü kuponumuz gene Beşiktaş üst. E, Ried maçı üç buçuk üst aldım. Korona iki buçuk üst, yüz T L'ye dört yüz T L. Dördüncü kuponumuz <clears throat> şöyle bir şey. Oradaki oranları takip edip <clears throat> e, canlıdan da girebilirsiniz. Bu oynadığım kupon canlıdan oynamıştım ben bu kuponu. E, Juve Stebe maçı bir sıfır iken ben bu maçta bir gol daha olur oynamıştım. bir yirmi orandan. Empoli maçında da normal dediğim gibi alt oynamak istemiyorum, oynamıyorum ama güvendiğim için o maçı da iki buçuk alt alıp seksen altı liraya yüz on bir lira buradan kurtarmıştık. Ee, diğer kupon bugünün kuponu. Bunu özellikle vurguluyorum üstüne basa basa. Aynı ligden aynı saatlerde üç maç Almanya üçüncü lig. Güvendiğim maçlardı. Hatta bir maç daha vardı, Hansa Rostock maçı. Ona da çok güveniyordum ama e, oynamadım ona. yüz elli T L dört yüz yirmi altı lira bu da geldi. Diğer bir kupon gene Duisburg'a güveniyordum. iki iki bitti. Var Narva maçı var. dört dört bitti. Bu mix maçı da bir buçuk gol üstü aldım. Bazı oranları yüksek olan maçlara genelde bir buçuk gol üstü almayı tavsiye ediyorum ben. Bu kuponda üç yüz lira yetmiş yedi, yetmiş yedi altı T L geldi. Bu maçta gene canlıdan oynadım. Start maçı. Güveniyordum bu maça. Maç iki sıfır iken aldım. Ee, üç buçuk gol üstü oluru. Adana Demirspor maçı da bir sıfır iken iki buçuk gol üstü oluru aldım. Canlıdan iki yüz liraya beş yüz lira buradan da kurtardık. Bunu da canlıdan tamamıyla beş yüz T L bastım. Maçın ilk yarıları bitmişti. İkinci yarıları oynanırken beş yüz T L'ye her üç maça da son üç maç vardı canlıda. İddialı da son üç maç vardı oynanan. Hepsine birer gol oynar olur oynadım ve beş yüz lirada yedi yüz yirmi beş T L aldık.
Son maç aslında burada Nesine bile bize biraz e, çakallık yaptı. Tutan kuponu parasını biraz geç yatırdı. Atletico Madrid maçına bir sıfır iken bir gol oynayacaktım. Geldi ama para o zaman hesapta yoktu, oynayamadım. iki sıfır oldu maç. Ben de sinirimden bir gol daha olura girdim. Bunda oranlarını takip etmiştim. Bu da doksan, doksanıncı dakikada Alaves penaltıdan çocuğu koydu. iki bir. Bu da yüz yirmi altı liraya iki yüz yirmi altı T L. yüz T L'de buradan kaldırdık. Şimdi gelelim yatan kuponlara. Şöyle bu taktiğimize göre ee, bu yine Cuma gününün maçı Empoli bir buçuk gol alt oynadık. Diğer tutan kuponlar da vardı. Güvendiğim için demiştim. Bu maçta iki sıfır iken bir gol olur oynadık ama gelmedi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu diğer bu kupona çok üzüldüm. Cumartesi günü sabah erken saatlerinde takip etmelik yapmıştım. Aslında şu Ehim maçına e, güveniyordum. iki buçuk üstü güzel oranı vardı. bir yetmiş küsür olması lazım. Şu an tam hatırlamıyorum. Ben gene garanti olsun diye bir buçuk gol aldım. Maç artı yedi bitti. Lech Poznan bu da iki buçuk üstü girilirdi. Ben gene garanti olsun dedim. bir buçuk üstü girdim ama güvendiğimiz Legi Novea maçı iki buçuk üstten maalesef burada bizi yatırdı. Diğer bir kupon Os maçı güvendiğimi söylemiştim. iki buçuk aldık. beş sıfır. Sepsi maçı, bu maça da iki buçuk girilirdi. Oranı yüksek diye ben yüksek oranlara bir buçuk giriyorum. bir buçuk girdik. üç üç bitti. İşte bizi yakan takım Ferencvaros. Buna da aslında güveniyordum. Bu maçta bir sıfır bitti. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. iki yüz liraya beş yüz yirmi iki T L maalesef gitti. Şuraya gelelim. Ah bu Trabzon sövesim var. Sövmüyorum sana. Vaduz maçı. Hepsi sıfır sıfır iken oynadım bunların. üç buçuk gol üstüne. Trabzon bir sıfır iken oynadım. üç buçuk gol üstüne. Buradan yüz T L basmıştık. beş yüz elli altı T L gelecekti ama Trabzon'un kaypaklığı diyeyim ben size. Maç bir bir bitti. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Asıl bomba şimdi geliyor. Ve burada da yedi yüz liramız yedi Trabzon. Dediğim gibi siteden gelen taktiğe göre çok güvendik ama yapacak bir şey yok, olmadı. Gene de günü dokuz yüz lirayla kasamızı şöyle göstereyim. sekiz yüz yirmi altı T L ile kapatıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, bol kazançlar.